Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Modelimizin her bir örneği on ilmek ve katları üzerine yapılan bir model. Ama en son modelimizin yanına bu şekilde dört tane ilmek ekstradan dört tane ters ilmeğimiz var. Modelimizin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde görünüyor. Modelimizden hırka, yelek, bluz birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi yirmi dört ilmek üzerine başlıyorum. Birer tane de kenar ilmeğim, yirmi altı ilmek ördüm. Ben bu şekilde lastik üstüne başlıyorum ama siz kendi istediğiniz tarzda lastik uygulayabilirsiniz. Modelimizi gösterme amaçlı küçük bir parça yapıyorum. Modelimizin yapımına geçiyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört. dört ilmeğimi ters ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi düz örüyorum. İki model arasına dört tane ilmek ters örüyorum. altı ilmeğimi düz örüyorum. dört ilmeğimi ters. Modelimizin arka yüzündeyiz. Modelimizin ön yüzünde ters ördüğüm ilmeklerimi düz, düz örmüş olduğum ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya başlıyoruz. Şimdi modelimize sadece zemin hazırladık.
Ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. dört tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeği birlikte alıyorum. Sola kestim. bir, iki kere ipimi şişime doladım. iki ilmeği sağa kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm. İki model arasına dört tane ilmeğimi ters örüyorum. İkinci modelimizdeyiz. Bir ilmek düz ördüm. İki ilmeğimi sola kestim. İki kere ipimi şişime doladım. İki ilmeğimi birlikte alarak sağa kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm. dört tane ilmeğimi ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Modelin ön yüzünde ters ördüğüm dört ilmeğimi düz ördüm. Düz örmüş olduğum ilmeklerimi ters örüyorum. Şişimize dolamış olduğumuz iki tane ilmeği sadece bir tane olarak ters alıyorum ve bırakıyorum. Ve diğer ilmeklerimi ters örüyorum. Düz ördüğüm, ters ördüğüm ilmeklerimi, modelin ön yüzünde ters ördüğüm ilmeklerimi düz örüyorum. Düz ördüğüm ilmekleri ters örüyorum. İki kere ipimize doladığımız ilmeğimizi sadece bir tane alıyoruz. Modelin ön yüzünde tekrar bir ilmek daha alarak tamamlayacağız. Sayımızı hiç eksiltmiyoruz. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. İlmeklerimi yine aynı şekilde ters örüyorum. dört tane ilmeğimi bir, iki, üçüncü ilmeğimizi bu ara boşluktan alarak alıyorum. üç, dört, beş, altı. Sayımız yine aynı şekilde altıya ulaşıyor. Hiçbir bozulma olmuyor. İki model arasında dört ilmeğimi ters örüyorum. Burada da aynı işlemi uyguluyorum. İlmeklerimi düz örüyorum. Bu ara boşluktan ilmeğimi alıyorum ve düz olarak örüyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimizin arka yüzünü yine aynı şekilde ters ördüğüm ilmekleri modelin arka yüzünde düz, düz örmüş olduğum ilmeklerimi de ters olarak örüp ilerletiyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve bu sırada hiçbir işlem uygulamadan ters ilmeklerimizi ters olarak örüyorum dört tane. Modelimizde düz ilmeklerimi de altı tane düz olarak örüyorum. Hiçbir işlem uygulamıyoruz. Modelimizin arka yüzü yine aynı şekilde ters ördüğüm ilmeklerimi düz, düz örmüş olduğum ilmekleri ters olarak öreceğiz. Modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Yine aynı şekilde hiçbir işlem uygulamadan kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. dört ilmeğimi ters örüyorum. altı ilmeğimi düz olarak örüyorum. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin kurulumunun son işlemini yapıyoruz ve bu sırayla beraber modelimizin ilk örneğini kurmuş olacağız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi ters olarak birlikte alıyorum. İki kere ipimi şişime doladım. iki ilmeği birlikte ters olarak alıyorum.
Bu altı ilmeğimizden burgu işlemi yapacağız. Arkadaki üç ilmeği alıyorum. Baştaki üç ilmeği çıkarıp geri atıyoruz. Ve üç ilmeği bu şekilde öne alıp düz olarak örüyorum ve burgu işlemimizi yapmış olduk. Yine aynı şekilde iki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. İki kere ipimi şişime doladım. İki ilmeği ters olarak alıyorum. Yine aynı şekilde burgu işlemini yapıyorum. üç ilmeği arkadan alıyorum. Öndeki üç ilmeği geri atıyorum. Ve düz olarak ilmeklerimi örüyorum. İki ilmeğimi ters alıyorum. Birlikte iki kere ipimi şişime doladım. İki ilmeğimi ters örüyorum. İkisini birlikte alarak ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Ters ördüğüm ilmekleri düz olarak örüyorum. Bu ilmeğimi de bu şekilde döndürerek düz olarak alıyorum. altı tane ilmeğimi ters örüyorum. Yine aynı şekilde ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu ilmeğimi de aynı şekilde düz olarak aldım. İlmeği bu şekilde döndürerek düz alıyorum. İlmeklerimi ters örüyorum altı tane.
İlmeğimi düz ördüm. Bu şekilde iki tane dolamış olduğum ilmeğin bir tanesini bu şekilde düz ördüm. Diğerini de bu şekilde döndürerek örüyorum. Düz olarak alıyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin ilk örneğini çıkarttık. Şimdi tekrar model kuracağız. Birbirini tekrarlayan bir model. İlk başta kurduğumuz gibi yine aynı şekilde modeli öncelikle zemin oluşturacağız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. dört tane ilmeğimi ters örüyorum. altı tane ilmeğimi düz örüyorum. İki model arasına dört tane ilmeğimi ters örüyorum. altı tane ilmeğimizi düz örüyoruz modelimizin. İki model arasına dört tane ilmeği ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. dört tane ilmeğimi ters örüyorum. Yine aynı şekilde bu ajurumuzu yapacağız. Bir ilmek düz örüyorum. iki ilmeği sola kestim. iki kere ipimi şişime doluyorum. iki ilmeğimi de sağa kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm. İki model arasına dört tane ilmeğimi ters örüyorum. Burada da aynı işlemleri uyguluyorum. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Ters ördüğüm ilmeklerimi düz örüyorum. dört tane düz ördüğüm ilmekleri ters örüyorum. Bu iki tane aldığımız ilmeği sadece bir tane ters olarak alıyorum.
Ve bu şekilde sıramı ilerletiyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. İlmeklerimi ters örüyorum dört tane. İlmeklerimi düz örüyorum modelimizde. Bu ara boşluktan iki tane düz ilmek ördüm. Üçüncü ilmeğimi de alıyorum. dört, beş, altı. Ara boşluktan ilmeğimizi aldığımız zaman yine sayımız altı ilmeğe yükseliyor. Hiçbir şekilde bozulma olmuyor. İki model arasına dört tane ilmeğimi ters örüyorum. Burada da aynı işlemleri uyguluyorum. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünde yine aynı şekilde ters ördüğüm ilmekleri düz, düz ördüğüm ilmekleri ters olarak öreceğim. Modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Hiçbir işlem uygulamadan dört ilmeğimi ters, altı ilmeğimi düz olarak örüyorum. Hiçbir işlem uygulamıyorum. Ve bu şekilde sıramı ilerletiyorum. Modelimizin arka yüzünü de aynı şekilde örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Yine aynı şekilde hiçbir işlem uygulamadan kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum ve ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. dört tane düz ilmeklerimi de örüyorum. Ve sıramızı sadece bu şekilde düz ilmeklerimi ve ters ilmeklerimi örerek ilerliyoruz. Hiçbir işlem uygulamıyoruz. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ikinci örneğinin de son kurulumunu yapıyoruz. Yani bu sırayla beraber ikinci modelimizi de kurmuş olacağız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. İki tane ilmeği birlikte alarak ters örüyorum. İpimi iki kere şişime doladım. İki ilmeği birlikte alarak ters örüyorum. Burada yine aynı şekilde burgu işlemi yapıyorum. Arkadaki üç ilmeği alıyorum. Öndeki üç ilmeği arkaya atıyorum. Ve ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
İki model arasına yine aynı şekilde iki ilmeği ters alarak alıyorum. İki kere ipimi şişime doladım. İki ilmeği ters alıyorum. İkisini birlikte alıyorum. Burada da aynı şekilde burgu işlemini yapıyorum. Yine iki tane ilmeğimi birlikte alarak ters örüyorum. İki kere ipimi şişime doluyorum. İki ilmeğimi ters örüyorum. İki ilmeği birlikte alarak ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. İlmeklerimi düz örüyorum. Ters ördüğüm ilmekleri modelin arka yüzünde düz örüyorum. İlmeğin bir tanesini bu şekilde düz aldım. İkincisini bu şekilde döndürerek düz alıyorum. altı ilmeğimi ters örüyorum. Yine aynı işlemi uyguluyorum. Modelimizin iki tane örneğini sizlerle beraber kurduk. Modelimiz birbirini tekrar eden bir model. Videoyu tekrar başa alarak modele devam edebilirsiniz. Çünkü aynı şekilde kurulduğu için, birbirini tekrarladığı için tekrar modeli göstermeyeceğim. Modeli bu şekilde ilerletiyoruz.